28 Mayıs Dünya Açlık Günü için açıklama yapan Caritas Internationalis yetkilileri gıda israfını ortadan kaldırmaya ve dünyadaki açlığa sona erdirmek için çözümler üretmeye çağırdı.
28 Mayıs Dünya Açlık Günü için açıklama yapan Caritas Internationalis yetkilileri gıda israfını ortadan kaldırmaya ve dünyadaki açlığı sona erdirmek için çözümler üretmeye çağırdı. Katolik Kilisesi'nin sosyal yardım örgütü tüm iyi niyetli kişileri açlıkla mücadelede seslerini yükseltmeye ve Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma hedeflerini gerçekleştirmeye yardımcı olmaya davet etti. Caritas Internationalis, benzeri görülmemiş yoksulluk ve açlıkla mücadele eden toplumları desteklemek için uluslararası kuruluşlarla dayanışma içinde olduklarını söyledi. Sadece açlıkla mücadele etmekle kalmayıp aynı zamanda gelecek nesilleri koruyacak adımlar atılması gerektiğini söyleyen örgüt, sürdürülebilir tarım ve gıda üretimini teşvik etmeli, gıda israfını azaltmalı ve yerel gıda sistemlerini desteklemeliyiz dedi. Gıda israfının ortadan kaldırılması çağrısını yineleyen Caritas, çatışmalar, Covid-19'un etkileri ve artan gıda maliyetleri nedeniyle milyonlarca kişinin gıdaya erişimde güçlüklerle karşılaştığını söyledi. Caritas, sürdürülebilir tarım politikalarını uygulamak, iklim değişikliğine uyum sağlamak için adımlar atmak ve dünya genelinde açlığa neden olan politikaları ele almak için yerel topluluklarla birlikte çalıştığını açıkladı. Caritas, özellikle iklim krizinin üretim kapasitesini ciddi şekilde etkilediği bölgelerde açlık ve gıda güvenliği konusunda farkındalık çalışmalarında bulunduklarını belirtti. 5-15 Haziran tarihleri arasında Bonn İklim Değişikliği Konferansı gerçekleşecek. Caritas, dünya genelindeki açlığın ele alınmasına yardımcı olmak için daha fazla çözüm sunmayı planladıklarını söyledi.